AFAD ve Kızılay bu afette sınıfta kaldı. Ve tabii ki Babala T V'nin aracılığıyla ahbabın para toplamasını takdire şayan buluyoruz. Ama biz provokasyonlara karşıyız diyoruz. İkisi ayrı şey. Yani bir hayır yapıyorsun, halktan almış olduğun ekonomik güçle devlete kafa tutuyorsun. Şimdi oralarda olan Babala T V ve Ahbap neredeler? Nerede olduklarını bilmiyorum. Ama Antakya'ya uğramaları gerektiğini ve halen bakın oralarda yaşayan ve oralarda insanların yüreklerine dokunmak isteyen insanlar var. Tuğba Özay gibi. Sayfasından bir açıklama yapmış. Belediye başkanlarına sesleniyor, devlete sesleniyor. Diyor ki kardeş şehir yapalım buradaki insanları ve onların evleri yapılana kadar o insanlara o şehirler sahip çıksın ve destek versin diyor.